Herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir Cuma, haftanın son, Ocak ayının son manşetiyle karşınızdayız. Bir son dakika gelişmesiyle başlayalım. Ankara'da siyaset çok hareketli, gündem üretmekte üzerine yok. Anka Haber Ajansı'ndan paylaşıyorum. Muharrem İnce'nin memleket hareketine katılacağı iddia edilen C H P İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, Karabük Vekili Hüseyin Avni Aksoy, Yalova Vekili Özcan Özel ortak bir açıklamayla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde istifa etmişler. Muharrem İnce C H P'den istifa etti mi etmedi mi bilmiyorum. Çok önemi de yok. Neticede bir hareket başladı ve bu hareket partileşiyor. Bu isimler de Avrasyacı kanattan ya da ulusalcı kanattan e, farz edilen isimler. Özellikle Mehmet Ali Çelebi geçmiş darbe soruşturmalarında yargılanmış ve e, cezaevinde yatmış bir isim. E, başka istifalar olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Muharrem İnce'nin hareketine katılacakları ortada. E, Muharrem İnce ve Mustafa Sarıgül de bir hareket başlatmıştı partileşmek üzere. E, her ikisine iktidar kanadının, Tayyip Erdoğan kanadının, havuz medyasının verdiği destekte ortada, muhalefeti böl parçala yut planları çerçevesinde. Bir parantez daha açalım. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle Avrasyacı ya da ulusalcı kanat denilen kanattan bu milletvekillerinin istifası acaba e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaklaşan bir cisim mi var vesaire gibi soruları veya bir takım spekülasyonları da beraberinde getiriyor ama bilemeyiz, bunu zamanla göreceğiz. Fakat şu da bir gerçek. Özellikle geçmiş darbe soruşturmalarında Ergenekon, Balyoz vesaire e, cezaevinde yatan, e, sanık durumuna düşen, e, suçlanan e, nice isim Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği yaptı. E, o dönem isimlerini duyurmanın getirdiği bir e, e, avantajdı bu. Siyasete atıldılar. Mustafa Balbay öyle, Tuncay Özkan öyle, e, pek çok isim e, sayılabilir. İlhan Cihaner öyle. Düz bir savcıyken Erzincan'da e, bir anlamda şöhretini buna borçlu. Nedim Şener öyle, gazeteci camiasında, medya camiasında e, bir anlamda siyaset sahnesinde kendilerine yer buldular. Geçmiş darbe soruşturmalarının e, sanığı olmaları günlerinden sonra, cezaevi hayatından sonra. E, bakalım iş nereye gidecek? Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama iktidarın e, özellikle e, A K P artı M H P ortaklığının yüzde kırkı bile bulmadığı ortada. Bütün kamuoyu anketlerine bakarak söylüyorum. Hal böyle olunca yüzde kırk kırk beş civarı bir oyla seçimleri kazanma ama karşıdaki yüzde altmışlık e, muhalefet bloğunu da H D P'yi şeytanlaştırarak, C H P'yi yalnız bırakarak, Millet İttifakı'nı dağıtarak, İyi Parti'yi bölerek vesaire gibi manevralarla, Saadet Partisi'ni yanına çekerek falan manevralarla e, etkilemeye veya bölmeye, parçalamaya çalışıyor iktidar kanadı. Bu artık gizli de değil, muhalefet de bunun farkında. Ama bir türlü bir araya gelemeyen bir yüzde altmış var. Bu yüzde altmış yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde de bir araya gelemedi. O zaman A K P yüzde kırka düşmüştü. M H P de yoktu yanında. yüzde altmış bir araya gelip meclis başkanı seçemedi. Meclis başkanı A K P'li İsmet Yılmaz olmuştu. Sonrasındaki yaşananları da herkes gördü, yaşadı, biliyor. yüzde altmış bir araya gelmedikçe, gelmedikçe A K P'yi, Erdoğan'ı istemeyen veya biz bu, biz bu rejimi istemiyoruz, devireceğiz, saray saltanatına son vereceğiz diyen yüzde altmış bir araya gelip tek yumruk olmadıkça da Türkiye'de bu devran böyle devam eder. Erdoğan'dan dayak yiyenler birbirini dövmeye devam ediyor. O arada Erdoğan da muazzam bir, üzerine hiçbir şey yapışmayan bir rejim inşa etti. Ee, en son gene Cuma çıkışında konuşmuş, şu ara çok gündem e, fiyat artışları, özellikle ayçiçek yağı üzerinden muazzam bir muhabbet dönüyor. Bakacağız. Vatandaşımızı ezdirmeyiz. Ee, siz bu süreci böyle devam ettirecek olursanız diyor esnafa, e, çok ağır cezalar sizleri bulabilir. Burada da fatura gene esnafa veya işte o zamlı fiyattan bu ürünleri satan insanlara kesilmiş oldu. Dediğim gibi iktidarın iktidara hiçbir şey yapışmıyor. İktidar hemen her kötü giden şeyi muhakkak yükleyecek bir günah keçisi buluyor. Vatandaş da alıyor bunu, kabul ediyor, yani yapacak bir şey yok. Bu bir dünkü Hürriyet'in manşetiydi. Maliyet aynı, bu zam niye? E bunun cevabı normal sistemde herkes söylüyor. Ya işte ürünler tarlada kalıyor. İşte efendim ne, ne bileyim üreticiden tüketiciye doğrudan bir şey olamaz mı falan. Bu bin yıllık bir meseledir. İşte efendim kendi mahallenizde işte portakal bahçeleri vardır. Oradaki portakallar dökülür. Ee, siz e, Çukurova'dasınız örneğin, gider Finike, Antalya Finike portakalı yersiniz. Ta oradan portakal kalkar sizin memleketinizde market raflarını süsler ama kendi mahallenizdeki, kendi şehrinizdeki bahçeler e, bahçelerde ürün öyle kalır. Aynı durum Avrupa Birliği için de geçerli. Avrupa'da bir ülkede bir ürün mahsul toplanmaz, işte tarlada kalır veya bahçede kalır ama insanlar gider başka bir ülkenin ürünlerini market raflarında bulurlar. Bu düzenin e, elbette hükümetlerle alakası var. E, bu düzen tek başına marketi, tek başına satıcıyı, tek başına esnafı suçlayarak halledilecek bir düzen değil. Latif Demirci çizmiş Hürriyet'te, hepimiz aynı pandemideyiz be Şükrü Usta diyor. Devren kiralık.
e, tabelasını asan e, dükkanda. Yani durum böyle. E, işletmeler kapanıyor, dükkanlar kapanıyor. Şu anda ülkenin en önemli sorunu işsizlik ve açlık. Birazdan bakacağız. Açlık sınırları, yoksulluk sınırları almış başını gidiyor. E, Venezuela olur, olur mu Türkiye tehlikesi var. Yani para basarak e, maaş ödeyen bir devlet söz konusu. E, bankalardaki döviz rezervlerini veya döviz mevduatını dahi ipotek etmiş bir rejim söz konusu. Artı artık siz işte ürünlerin zamlanması ve bazı ürünleri bulamamaya doğru gidiyor. Yani paranız olsa da bulamayacağınız bir döneme doğru gidiyor gibi. Maalesef kendi kendine yeten ülke denirdi. yetmişlerde yerli malı haftası vardı. Eskiden biz okullarda kutlardık. Ama şimdi artık domatesi, patatesi, ne bileyim soğanı, buğdayı, en temel ihtiyaç maddelerini bile ithal eden bir ülke durumuna düştük. Hıyara bak diyor takvim. E, sözüm ona e, manava e, söylüyor bunu. yirmi beş liraya fırlamış Çengelköy hıyarı. Evet. Biber fiyatları da yukarıda yirmi yedi lira, otuz bir lira. Evet. Dediğim gibi fatura manava kesildi, esnafa kesildi, bakkala kesildi. Korkusuz'un manşetinde Erdoğan'ın esnaf gezmeleri, e, Akşener'in esnaf gezmeleri var. Vatandaş dert küpü manşetiyle çıkmış bugün Korkusuz. Siftah yapamayan esnaf var. Kredileri bir yıl ertelesinler. Abla bizi bitirdiler diyor bir başkası. Bin liranın faydası yok demiş bir başkası. Bin lira destek vermişti hükümet. Böylesini görmedim diyor bir başkası, butikçi. Adalet diye bir şey yok demiş engelli. Akşener'in yaptığı en doğru şey sahada olması, en doğru şey esnaf ziyaretleri ve bunları da yayınlıyor partinin e, internetteki hesaplarından. Televizyonlar görmese de e, ve sahada olmanın avantajını kullanıyor. Artı bu avantajda partisini köpürtüyor. Şu anda e, bütün kamuoyu yoklamalarında barajın üstünde, hiçbir baraj kaygısı yok. Seçimlere giriyor. E, artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde rahatlıkla bir grup elde ediyor. E, en yakın milliyetçi kanattan takipçisi e, M H P'nin bile kimi ankette dört, kimi ankette beş puan önüne geçmiş durumda. Çarşı pazarda her şey zamlanıyor, geçim zorlaşıyor. Evine ayda sekiz bin altı yüz otuz sekiz lira girmiyorsa yoksulsun demiş Sözcü gazetesi. Karşı gazetesi Erdoğan talimat verdi. P T T yağ satacak. P T T kooperatiflerle satış ortaklığına giderek internet üzerinden indirimli satıcı, satış yapacak deyince Cem Toker üzerine adeta kapak yapmış Twitter'da. Dünya tarihinde bir devletin resmi posta idaresinin kızartmalık sıvı yağ satacağı tek ülkede yaşıyorsunuz gençler. Sizi bu döneme denk getiren kısmetinize yanın demiş ki Z kuşağı bilsin etiketi.
E, önceki günlerde çokça popülerdi. Z kuşağına bunları anlatmak lazım. Cem Toker devamla gene mühim bir tweet paylaşmış. Mühim bir, yani e, ne yapacaksın yani? İzahı olmayan şeyin mizahı olur. yirmi kanaldan on sekizi bende olsa ben de topluma fiyat artışından ben değil marketler, stokçular, spekülatör, vatan hainleri sorumludur. Sütte leke var bende yok algısını yedirirdim. Özgür basın sandıkta doğru seçim için bu yüzden önemli, o yüzden istemiyorlar. Biz de onun için bugün K J'de öyle yazıyoruz. Yani susuyor, zulümlere susuyor. Her anlamda zulüm yaşanan bir Anadolu'dan, bir Türkiye'den bahsediyoruz. Vartolu paylaşmış, Z kuşağı bilmez, önceden bir kişi çalışır, dört kişilik aileye bakardı. Şimdi ise seksen üç milyon kişi çalışıyor, bir aileyi doyuramıyor demiş. Bir günün üstü altı gerçekten e, rant, yolsuzluk haberleriyle dolu. Sayıştay'a yasak, yabancıya serbest sürmanşetten Sayıştay'ın denetleyemediği Türkiye Varlık Fonu ki Başkanı Erdoğan, İngiltere merkezli şirket denetleyecekmiş. Bu karar satış öncesi uluslararası onay olarak yorumlanıyor demiş. Manşetinde bir günün rant yolu için tehdit. Kanal İstanbul'un bilirkişi heyetinde yer alan akademisyen açık ve üstü kapalı tehditler aldım diyerek görevden çekilmiş. H A olarak da kodlanmış akademisyenin ismi. Onun altında yolsuzlukta zirve, Uluslararası Şeffaflık Örgütü Yolsuzluk Algı Endeksine göre Türkiye Avrupa'da sonuncu, dünyada yüz seksen ülke arasında seksen altıncı sırada yer almış. Peki ülkede yolsuzluk haberi var mı? Yolsuzluk haberi yapmak iki bin on üç Aralık ayından beri yasak. Evet, ama algı böyle yani. Cilalı Taş Devri Emre Ulaş çizmiş, Türklerin geleneksel aşısı çok etkili. Yanlarına bile yanaşılmıyor diye işte evet Cilalı Taş devrinde geleneksel Türk aşısı kazık yani. Başka bir şey değil yani. Ve bugün bize başlığı attıran, K J'yi yazdıran İbrahim Özdabak karikatürü Yeni Asya'dan susuyor, susuyor, zulümlere susuyor. Öyle bir iktidar medyası ki e, yani iktidarın farklı bir kol faaliyeti olarak e, yayın yapıyor. Yani daha iktidar konuşmadan e, iktidarın propaganda unsurları onu savunuyor. Hemen birileri suçlanıyor, hemen birileri çarmıha geriliyor. Ülkede her şey iyiye gidiyor. Kötüye giden hiçbir şey yok. Kötüye gidenlerin işte nedeni işte belli lobiler, belli stokçular, belli insanlar, belli kötü niyetli insanlar, dış güçler. Evet. Neden gizliyorsunuz? Muhalefet Türkiye Varlık Fonu'nun denetleyememekten şikayetçi. Devlet Denetleme Kurulu'ndan gelen rapordaki gizli ibaresine tepki göstermiş. Muhalefet komisyon toplantısını terk etmiş. Bunlar gene muhalefetin komisyonlarda falan işte kendini bulduğu veya terk edeceği bir komisyon var hala. İleride o da olmayacak, göreceksiniz. Gazete Pencere'den getirdik.
T R yedi yirmi dört yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar artıyor demiş ki bu üç Y A K P'nin iki bin ikideki seçim vaadiydi. üç Y ile mücadele edeceğiz ama yolsuzluktan kırılan, yoksulluktan kırılan bir yasaklar ülkesi oldu Türkiye. Açlık sınırı iki bin altı yüz elli iki T L, sefalet artıyor demiş. sekiz bin küsür yoksulluk sınırıydı biraz evvel ekrana getirdiğimiz. iki bin altı yüz elli iki T L'nin altında geliri olan aile açlık sınırında demektir. Ve bugün öyle, öyle açlık manzaraları, öyle şeyler işitiyoruz, öyle şeyler dinliyoruz, görüyoruz ki inanılır gibi değil. Geçen Nesrin Naz bir, Nesrin Nas bir yayında anlattı. Daha evvel işte, işte diyelim ki bebek bezi dağıtılıyor veya bebek bezi yardımı yapılıyor. İşte diyelim ki üç numara bebek bezi veriliyor. Bir sonraki ay veya sonraki aylarda bunun dört numara beş numara olmasını beklersiniz değil mi? Hayır, numara düşüyor diyor. Çünkü bebek, bebekler, çocuklar zayıflıyor. Evet. Evet, küçülüyor artık yani. Daha da, ay, aylar ilerledikçe insanlar daha küçük numaralı bebek bezi yardımı talebinde bulunuyorlar. Dört büyüklerin borcu yeni birlikten her şey, yani ülkede iyi hiçbir şey yok. Yeni Birlik sürmanşetten yedi bakanlığın bütçesinden fazla demiş dört büyüklerin borcu. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'un borçları. Ne iyi olabilir ki yani o ülkede? Ki ben o ülkede oynanan futbol maçlarının bile yani bir oyun elbette falan insanlar heyecanlanıyor her hafta ama e, onun bile artık eskisi gibi olmadığını düşünüyorum. Takım falan tuttuğumuz, izlediğimiz de kalmadı da. Antiparantez. Şimdi geçelim siyasete. Bir Gün Gazetesi Twitter hesabından getirdim ki bu açık bir açıklama, Bir Gün'ün özel haberi değil. A K P'nin çekir, çelik çekirdeğindendir Mahir Ünal. Uzun yıllardır böyle. Hatta troll ekiplerinin başındadır. Troll birliklerinin başındaki isimdir genel merkezde. C H P H D P'yi ayrı bir yerde, İyi Parti Saadet Partisi'ni ayrı bir yerde tutuyoruz. Yani Saadet Partisi'ni zaten ham ettik, ham etmek üzereyiz. İyi Parti üzerinde de çalışıyoruz. C H P ile H D P'yi şeytanlaştıracağız. Onlar zaten toplasan bize yaklaşamıyorlar. İyi Parti ile Saadet Partisi'ni bitirdik mi atı alan gene Üsküdar'ı geçiyor diyor. Daha ne desin? Yani çok açık konuşuyor artık. Herkes açık oynuyor kartlarını ama muhalefette bir tutukluk, muhalefette bir ayrı bir sinmişlik. Ayrı bir şey var yani, tuhaf. İstanbul Sözleşmesi için söz almış. Gazete Pencere'den getiriyorum. Saadet Partili Oğuzhan Asiltürk tabanına bunu söylüyor ikna etmek için Saadet Partisi'ni. Ben İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması sözü almış Erdoğan'dan. Yani İstanbul Sözleşmesi kalkınca İstanbul Sözleşmesi'ni de bilmiyorlar, okumadılar. Ayrı bir konu. Uluslararası bir sözleşme İstanbul'da akdedildiği için adı böyle anılıyor. Her neyse e, dertleri bu yani.
Ülkede onca sorun dururken dertleri bu. İşte Temel Karamollaoğlu da ne yapsın? Partideki çatırdama. Dost acı söyler, sizi incitmek için değil yanlışların ortadan kalkması için acı söylüyoruz falan diye konuşmaya başladı. Saadet Partisi tamamdır yani. E, Sefer Selvi'nin karikatürü Evrensel'den. Evet. Biraz evvel e, anlattığım haberleri çizmiş bugün Evrensel Gazetesi'nde Sefer Selvi. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıracağım sözü verince o meğer ne çok ortak noktamız varmış diyor oğuzhan Asiltürk Tayyip Erdoğan'a. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdı, bitti olay. Ayasofya'yı da açtı, tamam. Bir de şöyle bir şey var. Ee, Türkiye'de siyaset rant için yapılıyor. Türkiye'de siyaset kadrolaşma için yapılıyor. Ve e, yani biz muhalefetteyiz, fikrimiz iktidarda diye bakıyor Saadet Partili oğuzhan Asiltürk. Yani niye biz dışarıdayız? Niye bu ranttan, niye bu kadrolardan falan pay almıyoruz? Bak M H P yüzde yedilik oyuyla her yerde kadrolaştı, her yerde semirdi artık falan, biraz da bize. Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırma sözünden başka sözler e, verilmiş midir? Bence verilmiştir ama bunu ispat etme şansın var mı? Yok. Ama siyaseti biraz biliyorsam başka türlü olmaz. Yani Saadet Partisi Erdoğan'a destek verecekse o ranttan kendine düşen, o kadrodan kendine düşen payı alır. Almak zorundadır. O arada muhalefet bir araya geldi işte Ali Babacan'la iadeyi ziyaret, ziyaret filan. E, bu, bu buluşmaların ne anlam ifade ettiği, nereye gittiğinin çok fazla önemli değil. Kesintisiz istişarede mutabakat e, demişler. Olabilir. E, siyasi siyaset dünyasına bir parantez açalım. Yani muhalefet en başta söylediğim olay. yüzde altmış bu iktidarı, bu rejimi, Erdoğan'ı istemeyen muhalefet bir araya gelemedikçe, Kürt siyasetini aralarına sokmadıkça buradan çıkamazlar. Bugün yığınla şeytanlaştırmaya, genel başkanları, eş genel başkanları içeride, milletvekilleri içeride, bütün belediyelerine kayyım atanmış H D P'yi dışladığınız sürece ki barajın üstünde tüm araştırmalarına rağmen, bu kadar dayak yemesine rağmen yüzde on ikilerle on üçlerle ifade ediliyor. E dolayısıyla siz yüzde elli artı biri bulamıyorsunuz. Ey muhalefet. Böyle yani. Evet. Bu durum böyle. Bakın Y S K seçime girecek on beş partiyi açıklamış. Davutoğlu ve Babacan'ın partileri yok. Belki seçime girme yeterliliklerini sağlarlarsa Girebilirler ama Yüksek Seçim Kurulu pek çok konuda belirleyici. Ee, seçime girecek partileri açıklarken çoğunun belki varlığından bile haberiniz yoktur. İşin böyle bir tarafı var. Ee, bir diğer tarafı da e, Saadet Partisi'ndeki çatırdama. E, Oğuzhan Asiltürk e, Kudüs T V'ye yaptığı açıklamalarla e, konuşuluyor. Diyor ki orada Kudüs T V'de, bir önceki yayında söylemiştik ama özetleyelim. İleride şöyle mi yaparız, böyle mi yaparız demenin zamanı o noktaya geldiğimiz zaman seçime bir hafta kala buna karar verilir diyor. Yani ya Oğuzhan Asiltürk siyaseti hiç bilmiyor ya da bizim aklımızla dalga geçiyor. seksen altı yaşında bir duayen. Seçime bir hafta kala e, ya şundadır ya bunda ya karar verilmez. Yani bu seçimden aylar önce verilecek bir karardır. Hatta şu günlerde verilecek bir karardır. Seçime bir hafta kalıncaya kadar da Saadet Partisi oyunun rengini açıklamayacak, iktidara destek verip vermediğini açıklamayacak. Biraz da böyle kurnazlıkla o günkü dengelere bakacak falan. Geçin bunları yani. Ee, e, ve şöyle diyor, bunu diyor ondan önce açıklarsam bölünme meydana gelir partide diyor. Parti zaten bölünmüş, bunun itirafı. Ben bunu açıklamam. Ne yapacağım kalbimde durur. Yani ne yapacağı belli. O arada Mehmet Ocaktan, eski A K P milletvekili, e, Karar Gazetesi'nde yazıyor. Asiltürk'ün Kudüs T V'de yaptığı açıklamalar Saadet'i gemiye bindirme işinde hatırı sayılır bir mesafenin aldığını gösteriyor, alındığını gösteriyor diyor. Görünen köy kılavuz istemez. Ee, anlaşılan o ki diyor, Saadet Partisi'nin ittifak gemisinde yer alabilmesi için Temel Karamollaoğlu'nun bir şekilde denklem dışında tutulmasıyla gerçekleşebilecek bu diyor. Ve devam eder, devamla şunu yazmış ama unutmamak gerekiyor ki bugün Saadet Partisi'ni siyasette önemli bir aktör haline getirmişse Temel Karamollaoğlu'nun eseridir. Bu muhtemelen Oğuzhan Asiltürk ömrünün sonbaharını A K P, Devlet Bahçeli ve Doğu Perinçek'e muhteşem bir kıyak çekerek noktalamak istiyor. Asiltürk'le birlikte gemiye kimler atlar bilemem ama Saadet camiasının bu intihar dalışına katılmak niyetinde olmadığı kesin diyor. Evet. O arada Saadet Partisi yöneticisi Ali Aktaş bu konuyla ilgili olarak Oğuzhan Asiltürk Saadet Partisi'ni kongreye götürmek istiyor. Böylece söylediklerinin hepsini yapacak kapı kulları seçtirmeyi planlıyor. AK Parti ile ittifaka razı edemeyeceği Temel Karamollaoğlu'nu ve diğer seçilmiş kurulları değiştirmeyi hedefliyor. Bu bir darbe planıdır demiş. Evet, Saadet fokur fokur kaynıyor. Bir diğer konu e, Oda T V'den okuyorum. Davutoğlu'nun açıklamaları. Gelecek Partisi Genel Başkanı ahmet Davutoğlu Devlet Bahçeli ile ilgili bir bilgi paylaşmış. A K P Genel Başkanı iken yedi Haziran seçimlerinden sonra bir koalisyon görüşmeleri yürütmüştü biliyorsunuz. Ve e, orada o yaptığı görüşmelere ilişkin Bahçeli ile ilgili bir anısını paylaşıyor. Diyor ki Bahçeli'nin bize geldiğinde söylediklerini açıklamış olsaydık insan içine çıkacak hali kalmazdı. Devamla şunu söylemiş. Bahçeli Erdoğan'a o görüşmede hakaret ederken onu durduran, ben burada Cumhurbaşkanı'nın hukukunu zedeletmem diyen de bendim. Hiçbir şekilde, hiçbir dönemde halkıma da halkımın vicdanında da yalan söylemedim, söylemem de diyor. Dün en ağır hakaretleri yaptığı Erdoğan'la bugün beraber demiş. Evet. Bu arada enteresan bir istifa geldi. Nevşehir'den, Cumhuriyet'ten okuyalım. Nevşehir Belediye Başkanı istifasını açıkladı. Sağlık nedenleriyle kırk beş yaşındaki gencecik belediye başkanı A K P'li Rasim Arı sağlık gerekçesiyle görevden istifa ettiğini açıkladı. İstifa metninde Recep Tayyip Erdoğan'a bağlılıklarını da bildirdiği var. Fakat haberin sonuna dikkatinizi çekerim. Haberin sonunda şu var. A K P yönetimi Nevşehir Belediyesi'nin önceki yönetiminde bulunan kişilerin yolsuzluk soruşturmasında delillerin karartılmasını istediği istemiş. Rasim Arı da buna direnmiş. Fakat baskılara dayanamıyor ve artık istifa ediyor. Belediye başkanlığını bırakıyor. Bir önceki dönem Nevşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk soruşturmalarına ilişkin olarak karartma istiyor genel merkez. Belediye başkanı da Rasim Arı bir yere kadar dayanıyor ve bir noktadan sonra da kırk beş yaşındaki Rasim Arı e, şeyi bırakıyor. Belediye başkanlığını bırakıyor. Evet. Böyle de bir durum. Gündemde White House'dan, White House'un geçtiği şöyle bir bilgi notu var. Çok konuşuluyor ama son derece önemli ki bundan sonraki haftalar ve ayları da belirleyeceği kesin. Ee, Beyaz Saray'ın başkanın ulusal güvenlik danışmanı Jake Sullivan, Avrupa Birliği Komisyonu'ndan Ursula von der Leyen'le görüşüyor ve o görüşmenin ardından son cümleye dikkat, biz diyor Amerika ve Avrupa Birliği olarak anlaştık Çin'e ve Türkiye'ye karşı. Derin endişeleri var, ortak endişelerimiz var e, diyor Amerika ve Avrupa Birliği partnerliği, ortaklığı. Evet. Hem Avrupa, Amerika ve Avrupa Birliği ortaklığının e, partnerliğinin tamir edilmesi üzerine bir iyi niyet görüşmesi ve iyi niyet açıklaması ama bunun son cümlesinde geçen iki ülke var. Çin'e ve Türkiye'ye karşı anlaşmışlar. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği.
Yani Çin'e karşı tavrı belliydi Amerika Birleşik Devletleri'nin. Buna Türkiye'yi de eklemiş. O arada Avrupa'nın Çin'e bir tavrı yoktu. Hatta Çin'le bir takım anlaşmaları falan veya bir takım şeyler yola çıkmış geliyordu. O açıdan da dikkat çekici. Bu sürecin sadece Türkiye değil, Çin açısından, Avrupa Birliği Çin ilişkileri açısından, Amerika-Çin ilişkileri açısından son derece önemli etkileri olacak. Öyle görünüyor efendim. Evet. Bir diğer konu bugün Cuma'ydı. Zafer Yenal paylaşmış. An itibariyle Boğaziçi Üniversitesi hava pırıl pırıl masmavi gökyüzü diyor. Birkaç saat önce paylaştığı Twitter mesajında burada olmanın, dik durmanın coşkusu Güney Meydan'da demiş ve öğretim üyeleri sırtlarını Rektör Melih Bulu'ya dönmüş vaziyette her günkü direnişlerini sürdürüyorlar. Bu arada Rektör Melih Bulu yardımcı atayamadı. O arada öğretim üyelerinin direnişi nedeniyle öğretim üyesi de olamadı Boğaziçi Üniversitesi'ne konuşuluyor. Artık ne olur, nereye gider, ne yapar bunu zamanla göreceğiz. Fakat gerçekten parmak ısırtan gelişme bu. Boğaziçi haftalardır direnişini öğrencisiyle, öğretim üyesiyle sürdürüyor. Bir haftayla iki haftayla sınır, sınırlı kalmadı. Bu noktada rektöre, rektörlüğe veya merkezi idareye geri, geri adım attırabilecek bir eylem. Neredeyse birinci ayını doldururken gerçekten dikkat çekici, önemli ve bu duruşlarından hiç vazgeçmiyor öğretim üyeleri. Bu yönüyle bunu da belirtmiş olalım. Susuyor, zulümlere susuyor. Kapağıyla çıktık bugün. K J'siyle çıktık. Siyasetteki gelişmelere, dengelere, manipülasyonlara, stokçulara, faiz lobilerine, dış güçlere, hemen her şeye, pek çok konuya dayan, değinmeye çalıştık. Türkiye'nin çıkışı, Türkiye'nin kurtuluşu elbette içinde bulunduğu durumdan çıkışı e, toplumsal dinamiklerle olacak ve o toplumsal dinamiklerin e, siyasetteki tezahürleriyle olacak. Buna yüzde yüz inanıyorum, bütün kalbimle inanıyorum. Ve şu anda toplumun geniş kesimlerinin mevcut gidişattan son derece rahatsız, son derece mutsuz, son derece üzgün ve hayal kırıklığı içinde olduğunu da biliyorum. Gençlerin dörtte üçü artık batıda okumayı, batıda yaşamayı hayal ediyor. Böyle bir ülke haline geldi. Artık açlık haberleri almaya başladık. Yoksulluğu da geçti olay. Bıçak kemiğe dayandı. Yarın öbür gün insanlar Şu anda ürünler raflarda duruyor. O ürünleri parası olan da belki raflarda bulamayacak. Öyle bir noktaya doğru gidiyoruz. Dünyada pandemiyle mücadele etmeye çalışıyor. Türkiye Çin aşısını bile doğru dürüst getirip uygulayamadı ama e, Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da, İngiltere'de dördüncü, beşinci aşı da onaylandı ve ülkeler elbette yani parayı veren düdüğü çalar, biraz da böyle. E, üzgünüm böyle yani e, üçüncü dünya ülkeleri ilk etapta düşünülmedi, düşünülmüyor. E, ve zannediyorum yılın ilk yarısında kendi nüfuslarını aşılamayı becerecekler. Batı dünyası ülkeleri ikinci yarısı hakkında e, bir fikir sahibi, bilgi sahibi değilim. İkinci yarıdan emin değilim ama en azından seyahat kısıtlamalarının iki bin yirmi bir boyunca devam edeceğini söyleyebilirim. yirmi sekiz dakikayı geride bıraktık ve böylelikle haftanın son manşetini de noktalıyoruz. Hafta sonu cumartesi günü Erhan Başyurt, Turan Görüryılmaz ekranda olacak perde arkasıyla. Pazar günü de Gerçek Ekonomi programında Profesör Doktor İbrahim Öztürk'ü izleyebilirsiniz. Pazartesi günü buluşmak umuduyla hoşça kalın efendim.